Çıkıyor. Evet sevgili seyirciler, bu alan boşaldığı zaman birisi kırmızı bölgeye geçtiğinde biz tekrar kura çekiyoruz ve ben buraya yepyeni bir yarışmacıyı davet ediyorum. O halde dönsün toplar. Yeşil. Evet. Buyurunuz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Bulduk.
Birazcık daha kendinizden bahsedin şimdi burada.
İsmim Gökhan Haksal.
Evet.
İstanbul'dan katılıyorum. Aslen Bingöllüyüm. Yıldız Teknik Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum.
Harika.
Şu an çalışmıyorum.
Hı.
Arkadaşlarımla geldim.
Kimler?
Biri Nihat, Yusuf diğeri. Biri çocukluk arkadaşım, biri eski iş yerimden arkadaşım.
Peki.
Bakalım kısmetimize.
Ne kadar para istersin kısmetine? Ne düşündün buraya gelirken?
Yani aklımda bir rakam yoktu.
Hı.
Aynı Zehra Hanım gibi. Yani herhalde ortalama 40-50 bin.